Merhaba arkadaşlar. Evde bakım maaşı alanların en çok merak ettiği konu iki bin yirmi dört yılında evde bakım maaşlarına gelecek olan zam. İnsanlar alacakları zam oranına göre gider planlarını yapmak istiyorlar. Bundan dolayı sosyal medya hesaplarımızdan her gün yüzlerce arkadaşımız evde bakım maaşının ne kadar olacağını soruyorlar bize. Ocak ayında evde bakım maaşı, yaşlı ve engelli aylıkları, sosyal ve ekonomik destek ödemeleri, toplumu ilgilendiren sosyal yardım ödemelerine, memurlara uygulanan enflasyon oranına göre zam yapılacak. Şu an güncel beş bin seksen bir T L olan evde bakım maaşına ne kadar zam geleceği dört Ocak'ta net olarak belli olacak. Bunu ısrarla belirtiyorum. Yine de kendi görüşün nedir diye soran arkadaşlar şunu iyi bilmeliler. Evde bakım maaşlarına ya yüzde kırk bir ya da yüzde kırk dokuz zam gelecek. Önümüzdeki olası iki senaryo bunlar. Memura uygulanan enflasyon oranı bazen tam olarak yansıtılmıyor. Bundan dolayı şu an net olarak bir şey söyleyemiyoruz. Çünkü memur maaşlarını etkileyen birkaç parametre sosyal destek ödemelerine bazen yansıtılmıyor. iki bin yirmi dörtte gerçekleşecek seçimden dolayı memur maaş katsayısına göre evde bakım paralarının yüzde kırk dokuz zam görmesi çok olası. Enflasyon verilerine göre memurlara gelecek olan zamlara göre evde bakım maaşı iki bin yirmi dördün ilk yarısında yedi bin beş yüz yetmiş T L olacak gibi görünüyor. En kötü ihtimalle, yani bazı parametreleri saf dışı bırakarak salt enflasyon verileri baz alınırsa yüzde kırk bir zamla yedi bin yüz altmış dört T L olacak diyebiliriz. Her halükarda yedi bin T L'nin üstüne çıkacak evde bakım maaşları. Bu enflasyonist ortamda çok düşük rakamlar tabii bunlar. Açlık sınırının an itibariyle on dört bin T L olduğunu düşünürsek verilecek olan rakamlar açlık sınırının ancak yarısına tekabül ediyor. dört Ocak'ta yeni evde bakım maaşları belli olacak. İnşallah büyük bir sürpriz yaparlar da en azından on bin T L bandını görür maaşlar. Evde bakım paraları resmi olarak netleştiği zaman haberini vereceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.